Farkındaysan planımızı hala uygulamaya sokamadık. Biliyorum. Bakıyorum her yere. Yok Murat'ın telefonu. Yatak odasında herhalde. Aslı, ciğerci kedisi gibi Doruk'u kesmeyi keser misin artık? İşimize odaklanalım. İyi be.
Abi bir plan yapmam lazım. Ya Aslı bu akşam böyle kanka olmadığımızı itiraf etse bomba olmaz mı?
Vallahi asıl benim plan yapmam lazım kardeşim. Hem İpek'le barışıp hem de haklı çıkmam lazım.
Sen de imkansız istiyorsun be abicim. Bence git paşa paşa özrünü dile. Bak bir erkek bir kadınla kavgasından asla haklı çıkamaz.